Ne oldu?
Benim de bir ailem vardı bir zamanlar okyanustayken. Onları özledim.
Mermando, neden havuzdan gitmiyorsun?
Bir kez denedim. Havuzdan kaçmak için yapılmış cesaret isteyen bir plandı. Ve sonra kurtlar geldi. Hayır, burada olduğuma memnunum çünkü seninle tanıştım.
İşte bu. İlk öpüşme anı. İşte başlıyoruz. Hadi yapış Mabel. Hmm.
Dudaklarınla ne yapıyorsun öyle?
Ben mi? E, hiçbir şey. Bu mu? Ekşi şekerlerden yiyordum. Dudaklarımı böyle yaptım çünkü şeker çok ekşiydi.
Ben de şekerden alabilir miyim?
Hayır.
Ne oluyor burada?
Korkuyorum.
Ben de öyle.
yüz puan.
Dostum, bu işle sen ve ben bütün yaz çok eğleneceğiz.
Bütün yaz mı?
Pines, buraya gel hemen. Sen bana bu belediye havuzunun kutsal kurallarına saygı göstereceğine dair söz vermiştin.
Bay Pulchek, ağlıyor musunuz?
Şu anda bu hiç önemli değil. İnce bir buz üzerindesin evlat. Bu işte kalmak istiyor musun? Dün gece bazı tipler alet dolabını kırmış ve havuzumuzda bir tane bulunan kepçeyi berbat etmiş. Bunu kontrol etmeni istiyorum senden. Eğer bir aletimiz daha giderse sen kovulursun.
Pişman olmayacaksınız.
Mermando hazırla. Hareket katacağım şimdi. Bum! Mermando, sen iyi misin? Aa, ailen değil mi? Onları mı düşünüyordun? Mermando yapma, yeter artık. Seni bu şekilde gördükçe çok ama çok üzülüyorum. Seni buradan çıkaracağız ve ailene geri kavuşturacağız.
Ama Mabel, kaçmak imkansız.
Seni bu gece buradan çıkarıyoruz. Hay, özür dilerim e, su için.
Halka açık havuz.
Pekala Dipper, işte plan. İzinsiz gireni yakala, aletleri koru. İş sende kalsın ve sonunda Wendy ile evlen. Kıpırdama. Stan amca.
Ha, ben a, uyur gezerim. E, Ayrıca uyur konuşurum. E, güzel şapka bu arada.
Sen havuz aletlerini yok eden sendin.
Ne? Hayır, benim suçum bundan çok daha iyi. Gidin gelene kadar şezlonga uzanacağım. Ama bu arada havuz malzemelerini yok edebilirim. Gece uzun ne de olsa. Şey, tamam, gidiyorum. Ay!
Nereye?
Mabel.
Aileni görmeye hazır mısın?
Evet ama nasıl göreceğim? Deniz erkeğiyim, kaçamam ki.
Bir dinle, planım şuydu. Birçok balık kemiğini bantlayıp sana protez insan bacakları yapmaktı.
İlginç.
Ama soğutucu içinde seni taşımak daha doğru olur.
Ha ha!
Hey, kim var orada?
Çabuk sakla beni. Türümü gören olmamalı.
Mabel, bu gece havuz kurallarını çiğnemeyen var mı? Ne, Sus da mı burada?
Oh, ben iyiyim.
Eve dön Sus.
Peki.
E, neden buradasın sen?
Aa, hiç öyle.
Soğutucu demin boğazını mı temizledi?
Saçmalama. Kesinlikle orada bir deniz erkeği yok. Eğer bunu ima ediyorsan kim deniz erkeklerinden söz etti?
Mabel, oyunlarına ayıracak zamanım yok. Eğer malzemeleri geri vermezsen havalı işimi kaybedeceğim.
Ah, seni anlıyorum.